Selam dostlarım. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Traffic Racer'ın yedinci bölümüne kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsınız arkadaşlar, en son ee, efsane araçlarla yolumuza devam ediyorduk ve oradan kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şimdi ee, hangi araçlarla oynasam? Ee, şimdilik ben araba arabayı seçip geliyorum arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz. Evet, yeni araçlar. Ya arkadaşım ya, o kadar hızlı gidilir mi ya? Neyse, tekrardan yapacağız. Frene basmayı unutmayın diyor ya. Ulan frene bas, ben gaza basarım, frene basmam. Hadi bakayım. Ulan bariyere çarptık, var mı lan? Sarıya, sarılıya bak. Sarılı paketi ne olacak? Evet ar- arkadaşlar, ee, Cuma günü, ee, bu Cuma günü ee, oyunlar kaldığı yerden devam edecek. Özellikle Call of Duty Mobile tekrardan devam edecek. Ama nereden? Tabii ki iPhone altı S'ten gelecek arkadaşlar. Çünkü iPhone'ların ee, oyun performansı ee, bazı Android telefonlara göre biraz daha iyi. Ee, onu söyleyeyim. Derken patladık. Ee, yani bazı Android telefonlara göre iPhone altı S'teki oyun performansı diğer Android telefonlara göre biraz daha iyi. Onu da söyleyeyim. Şimdi şu arabayı bir seçelim. Allah, motora bak. Ne tatlı bir motor. Ne tatlı bir motor. Neyse. Ulan araç iki yüz elli beş basıyor. Oha. Hızlı öfkeli miyim oğlum ben? Derken az daha patlıyorduk la. <laughs> Oğlum size çekilin la. Allah Allah ya. Evet, bu arada arkadaşlar e, serimize büyük e, ilgi göster gösteriyorsunuz. Böyle devam edelim arkadaşlar. Ulan ya, tam var ya sağdan sola geçecektim. Olmadı ya. Görüyor musun?
Çekilsene. Allah Allah, burada araba geçiyor. Burada Hızlı ve Öfkeli'nin araçları var. Evet, bir sonraki bölümde arkadaşlar challenge yapacağım. İstediğiniz arabayı ben YouTube'da yine anket yapacağım arkadaşlar ve istediğiniz araba hangisi hangisi ona göre e, ankette paylaşırsanız sevinirim. Oylarınızı paylaşırsanız sevinirim. Evet, Traffic Racer'da hangi araçları istiyorsunuz arkadaşlar? Yazın yorumlara. Ulan oyun bir kastı sanki. Ya kırmızılı bak, kırmızılı hep sen, hep videolarımda sen başıma bela alıyorsun ha. Yeter ama. Şu arabayı alalım ya bir kere de. Hep şu kırmızılıya denk geliyorum ya, yeter ama. <laughs> Ulan. <laughs> Ulan tam hızlı git gideceğim diye düşündüm. Neyse. Evet, her videomda söylüyorum arkadaşlar, cuma günü yine video gelecek diyorum ama gelecek, merak etmeyin. Ambulans reis Carlo al giysin. Başımın belalısı kırmızı araba ya. Yeşilliğe bak, yeşilliğe. Fiat mıydı o? Sağa geç kardeşim, sağa geç. Of, güzel manevra. Senin vereceğin sinyale çok güzel. Bu kadar niye yoğun trafik var aga ya? Of güzel. Hadi oğlum. Haydi oğlum. Ya kamyon, senin orada ne işin var? Senin orada ne işin var? Ulan kamyon. Hızımı aldım. Evet, bu da son şeyimiz olsun arkadaşlar. Son arabamız olsun. Ee, şu araçla devam edelim. Frene basmayı unutmayın diyor ya bana. Şöyle kornayı bastıralım ki.
Sağ ol ambulans baba. Ulan orada ne neyse tamam, orada ne işin var senin ya. Evet arkadaşlar, ee, videomuzu burada bitirelim. Ee, yine buradan devam edeceğiz. sekizinci bölümüyle devam edeceğiz. Videomuzu beğendiyseniz yorum like ve arkadaşlar kanalıma abone olup bildirim açmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek, görüşmek üzere. Kendinize çok, çok iyi bakın ve sağlıcakla kalın. İyi haftalar.